Halit Uluay'ın konuşmaları var.
Yılına kadar olan desteklemelerde 250 milyona yakın proje.
Gıda insanoğlunun en stratejik ihtiyacı. Her şeyden önce gıda geliyor. Az önce de söylendi. Taşköprü bu konuda son derece, ilimiz içerisinde son derece önemli bir yer tutan bir bölgemiz. Başta sarımsak olmak üzere diğer ürünlerde de ilimizin tarımsal üretimine çok ciddi katkılar veren bir ilçemiz.
Özellikle de sarımsağıyla
Dövenle harman sürmüş, karasabanla tarla sürüldüğünü görmüş bir neslin herhalde artık son temsilcileriyiz. Şimdi onu gördükten sonra bugünkü bu vatandaşlarımıza az sonra hibe olarak bakanlığımızın da desteğiyle vereceğimiz bu makinaların ne kadar önemli olduğunu, nereden nereye geldiğimizi göstermesi açısından söylüyorum bunu, olduğunu son derece iyi idrak edebiliyoruz biz.
handikaplarımız var. Biz bunları giderirsek ilçemize ve
Devletimizin son yıllarda geliştirmiş olduğu bu hibe destekleriyle hem tarımımız gelişmekte, hem göçün önüne bir nebze olsun geçebilmekteyiz ve mutfağımıza, soframıza gelen tarım ürünlerinin de maliyeti bir nebze olsun düşmüş durumdadır, düşmektedir.
bunlardan şu anda ilk aklıma geleni
Ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Kastamonu'nun istediğimiz ekonomik seviyeye gelmesi için kırsal kalkınmanın öneminin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve en büyük aktörün bu olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle de aslında bakanlığımıza ve Tarım İl Müdürlüğümüze, ki onlar zaten bu işi çok başarıyla yapıyorlar, takdir ediyorum hem müdürümüzü hem ekibini gerçekten yürekten.
rekabet açısından son derece ciddi bir kaybımıza yol.
Bu sene 312 projemizin tamamı kabul olarak 300 milyonluk projenin 150 milyonunu hibe olarak inşallah çiftçilerimize hibe olarak dağıtacağız. Bu sene 2024 yılı içerisinde Taşköprü ilçemize 110 çiftçimize 205 makine dağıtımı gerçekleştireceğiz Sayın Valim. Yaklaşık 45,5 milyon hibemiz olacak. 90 milyonluk proje desteğimiz var.